Merhaba arkadaşlar, son derece güzel ve zor bir soruyla karşı karşıyayız. Lütfen iyice takip edelim. Burada alfa açısı istenmiş ve şekil düzgün çokgen. Şimdi kenar sayısı tek olan düzgün çokgen verilmiş. Buradaki açımız 108 derece. Buradaki açımız 108 derece. Burası da 108 derece. Ve buradaki açımız 18 derece. Şimdi öncelikle bunu çizelim. Buradaki açımız 108 derece olduğu için buradaki açımız 36. Yine burası da 36 derece olacaktır. Ve buradaki açımıza 72 kaldı. 72, 18, burası 90. Şimdi bu sefer de D noktasından A'yı çizelim. Ve yine burası 108 derece. Bu kenarımız buraya eşit olduğu için demek ki burası 36. Buradaki açım 36. Buraya kalır 18. O halde 18, 90, burası 72 oldu. Dikkatlice baktığımızda tepeden tabana inilen dikme o halde 2'ye böler. Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Şimdi de K noktasından buradaki T'yi çizelim. Dik indi, tabanı 2'ye böldü. O halde burada da bir ikizkenar üçgen var. Buradaki açım da 36 derece oldu. 36, 36, 2 iç bir dıştan burası 72 oldu. 72, 36, burası da 72 oldu. Demek ki bu kenarımız buraya eşittir. Şimdi buraya x demek istiyorum. O halde burası x oldu. Bu açımız 36, 36. Yani burası 2x ise burası 2x. O halde burası da 2x oldu. Bu açımız da 2x oldu. Son olarak yine siyah ile çizdiğim üçgene dikkat et. Buradaki açımız alfa, karşısı x, hipotenüs 2x. Demek ki bu açımız 30 derece olmalı ki 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olmuş.